Herkese selam, nasılsınız? Umarım iyisinizdir, keyifler yerindedir. Benim gözlerimin içi parlıyor çünkü neden? Okuma anlamında Şubat böyle çok iyi geçiyor. Dolu dolu saatlerimi verebiliyorum. Ocak ayı böyle o anlamda bir tık daha kısıtlıydı. Hatta bayağı bir kısıtlıydı. Tatil falan vardı, düzenler tamamen değişti. Ama okuduğum kitapların kalitesi, niteliği ben hiç değişmedi. Ee, okuduğum bütün kitapları sevmedim. Sadece bir tanesi dışında kalan hepsini sevdim. Fakat anlatacağım ilk üç kitap benim için çok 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 özel yerlere sahip. Instagram'dan takipleşiyorsak ne kadar abarttığımı orada görmüşsünüzdür zaten. Bu videoyu geç çektim. Şubat'ın on biri bugün. Ee, en fazla, en geç çekmemin temel sebeplerinden biri de bu kitapları o kadar içimde yaşadım ki burada anlatacak bir şey kalmadı. <laughs> Her zamanki gibi bir de üzerine yazmamışım da. Kendi düşüncelerimi anlatayım ama yani toparlayamıyorum. O kadar büyük hayranlık uyandıran kitaplar bende. Şimdi dilim döndüğünce bir şeyler anlatmaya çalışacağım sizlerle. Ne mutlu eğer okur, okursanız siz de severseniz. Bu arada şu iş, mikrofon aldım. Ses kontrol, ses kontrol. Ben de sizinle beraber videoyu kapattıktan sonra göreceğim ses nasılmış. İnşallah bu sefer başaracağız. Ocak ayının en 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 sevdiğim kitaplarından. İlk üçümden. İlk üç arasında sıralama yok bu arada. Sağım Solum Önüm Arkam. Yeşim Erdem. Çok güzel kitap. Bu kitabın hikayesini biliyor musunuz? Betül var. Anksiyetem Tuttum adıyla şahane güzel bir kadın, şahane güzel bir okur falan. Çok temiz kalbi var. Bu kitap vesilesiyle tanıştık Betül'le de. Betül bana sağ olsun kitaplar yolladı. Bunu yollarken dedi ki beni Cahide Birgül'le de o tanıştırmıştı. Başak dedi, bu kitabı ben okudum ama kimsenin elinde görmüyorum. Bence daha fazla görmem lazım. Hani çok iyi buldum bu kitabı, bilmiyorum. Senin de bir okumanı istiyorum. Belki beğenirsin. Oradan oraya yayılır. Öyle bir kitap bence dedi. Ben de bir okuyayım dedim. Aldım koydum. Ocak ayında birden oturuyorum evde. Bu kitap aklıma geldi gecenin bir saati. Gittim kütüphaneye, çektim aldım. Bir başladım zaten. Aman Tanrım. Ah Sinan. Şimdi bu bir dönem romanı. Türkiye'nin seksenler darbesi dönemini anlatıyor. Daha doğrusu bir dönem romanı gibi başlıyor ama o dönemden günümüze aynı karakterlerin farklı işte seyirlerini görüyoruz. Günümüzdeki yansımalarını da görüyoruz. O yüzden salt bir dönem romanı değil. Salt bir aile romanı değil. Salt bir aşk romanı değil. Bence içinde her şey var. Her şeyden biraz biraz. Böyle tadını damağınızda bırakmış. Her konudan ayrı bir hikaye yaratabilirmiş ama bunları birleştirince Çok güzel bir hikaye kurgu çıkmış ortaya. Ben buradaki Sinan'ı çok sevdim. Aklıma hep şu geldi okurken. Ayfer Tunç e, kraliçemiz, <laughs> öyle diyorum, ben çok seviyorum. Yeşil Peri Gecesi'nde Şebnem vardı ya, oradaki Şebnem beni inanılmaz etkiledi. Buradaki Sinan da onun erkek karşılığı bende. Özellikle kitabın sonu, yani kitap boyu Sinan'ı aradım ya. Hani na- nasıl böyle hüzünlendim, nasıl böyle gözlerim doluyor falan, Sinoş, Sinoş diye aşırı böyle kendimi yakın hissettim o karaktere ya. Bilmiyorum. Keşke Sinan'ın ayrı bir hikayesi, ayrı bir romanı falan çıksa yani. Kardeşlik hikayesi çok güzeldi. Devrim, Eylem, Ceren, Selen. Devrime biraz gıcık oldum ama o aralarındaki meseleleri çok sevdim. Aile ilişkileri, anne baba ilişkileri, dönemin halkını, kültürünü, anne babamızdan duyduğumuzdan, filmlerden izlediğimizden çok da farklı değil. Çok gerçekçi, çok bizden, çok içten bir kalem, çok iyi bir edebiyat, edebi yönü çok iyi zaten. Cemal Pan sanıyorum kitabın editörü ki çok çok severek e, takip ediyorum kendisini. E, bir de Yeşim Hanım'ın Philadelphia hikayeleri var. Bu iki kitabı var zaten. Umarım üçüncüsü gelir bir an önce. Bunu okurken direkt onu da Nadir'den sipariş ettim. Şöyle incecik bir kitap ama şu an bulunmuyor. Bu kitabı yürekten, gönülden okumanızı isterim. Yani günlerce ve okursanız Sinan'a benden çok selam söyleyin. Yani çok severek saklayacağım ve anısı bende bol. İnşallah bir gün Yeşim Hanım'la da tanışırız ve kitabı imzalatacağım kesinlikle. Onun dışında The Queen dedim ya, Ayfer Tunç. Bir Deliler Evi'nin Yalan Yanlış Anlatılan Kısa Tarihi. Ya ben bu kadını zaten çok seviyorum. Hani Yeşil Peri Gecesi benim için geçen senenin zirve kitabıydı. Bu kitap ya Ayfer Tunç kitapları arasında değil, bence dünya edebiyatıyla yarışacak ve Türk edebiyatında da benim için zamansız kitaplar arasına böyle küt diye ilk üçten girmiş, hiç eskimeyecek, şahane bir matematiği ve şahane bir edebiyatı olan bir eser. İçinde şu an uydurmayayım ama dört yüz karakter mi var, kaç yüz karakter var, öyle böyle değil. Ee, bir, okumadan önce öyle yorumları görmüştüm. Hani çok fazla karakter var ama Ayfer Tunç hikayeyi öyle bir kurgular ki zaten. Açıkçası ben normalde kitapta fazla karakter varsa bir çekinirim, elime kağıt kalem alırım, yazarım önce karakterleri. Bunu da hiç öyle yapmadım. Bir, tek bir kaçırdığım karakter bile yoktu yani. O kadar güzel birbirine bağlıyor. Burada da Türkiye'nin bir yüz yıllık zaman dilimi içinde Bir panoramasını izliyoruz, okuyoruz aslında bir toplumsal ve siyasi dönüşüm içinde ama bunların merkezinde Karadeniz'de sırtını denize vermiş bir akıl hastanesi var merkezde. Ve zaman değişiyor, insanlar değişiyor, işte şehirler, bölgeler ama bir şekilde oradan esip geçiyor rüzgar. İnanılmaz bir kitap. Aşık oldum, böyle çok sevdim. Nasıl ya hayranlık şöyle duyuyorsunuz. Bu kadar karakteri sen nasıl birleştirdin kafanda, bu kadar zamanı, farklı zamanı, geniş zamanda anlatılıyor. Nasıl birbirine bağladın, nereden nereye bağladın, nasıl çıktı, o dinamiği nasıl kurdun? Büyük hayranlık ya, işte bu, bu yani inşallah bu kadınlar hep yazar, biz de okuruz, çok çok sevdim. E yine üçüncü kitabında bir kadın yazar, Allende'den Ruhlar Evi. Bu da Şili tarihi. Şili'deki darbe, siyasi darbe, onların de- değişimi, dönüşümü. Aslında bu üç kitapta e, aynı konu, benzer konular üzerinden diyebiliriz. Bu, bunun da tadı damağımda kaldı. Neden? Allende bence şunu çok güzel ayarlamış. E, bu darbeyi üç kuşak aile üzerinden anlatmış ve bunlar kadın ve muazzam kadınlar. Ben zaten kadın hikayelerini çok severim. Büyülü gerçekçiliği de çok tadında kullanmış. Baharat çok iyi yani. Ondan bundan her şeyden biraz biraz serpiştirmiş ve birleşiminde çok sürükleyici, çok rahat okunan bir hikaye çıkmış. Sadece işte askeri darbe ve Şili kültürü tarafı ağır bassaydı mesela çok ilgimi çekmeyebilirdi. Sadece aşk olsaydı çok ilgi çekmeyebilirdi. Sadece işte başka bir şey olsaydı ilgi çekmeyebilirdi ama o hepsini birleşince Ruhlar Evi yani çok iyi bir kitap. Çok sürükleyici. Bu üç kitap net iki bin yirmi iki yılının benim gözümde edebi anlamında güzel geçeceğinin işareti yani. Yıla böyle başlamak muazzam. Bir de bu sene her ay eniştenizden bir kitap okuyacağım zaten. Öyle bir grubumuz var. McEwan'dan Masumiyet ya da Özel İlişki. McEwan'ı çok seviyorum. Tapıyorum. Tek bir kitabını hiç sevmedim. O da Beton Bahçe. Onun dışındaki hepsi tam bana göre. Bu kitap da öyle. İkinci Dünya Savaşı. Klasik McEwan. O oturup bakarken ya Başak ilk böyle kırk elli sayfada neresini sevdim ki acaba ben bu adamı? Yine git güzel bir hikaye işte anlatıyor, okuyorum diye derken ya birden konuyu evirmesi, devirmesi, en sonunda şok bir sonla bitirmesi ve benim ağzımın açık kalması ve nasıl yani diye bir şoka girip iki üç sayfa geri gidip tekrardan onu okumam falanla biten bir hikaye. İkinci Dünya Savaşı sonrasını anlatıyor. Ee, içinde bir aşk var, casusluk hikayeleri var, gizem var, polisiye var.
Çok iyi. İyi kitap. McEwan'la başlama kitabımı bilmiyorum. Bence değil ama eğer McEwan halihazırda çok seviyorsanız bunu da çok seversiniz. Başlama kitabı da olabilir. Klasik onun kalemini yansıtıyor ama ben Çocuk Yasası'yla başlamıştım. Sonra Sonsuz Aşk okudum. Amsterdam'da Düello. Şu anki McEwan bilgimle onlarla başlanması sanki daha keyifliymiş gibi geliyor. Belki benim ilk göz ağrım olduklarından. Ama bu yıl sonunda McEwan'ın bütün külliyatını bitireceğim için size daha böyle geniş kapsamlı bir video çekerim. Okuduğum diğer kitap yine bin bir kitap olan Lolita. Bu kitabı canım grubumla beraber okuduk Nabokov'dan. Onlarla okumasaydım sanıyorum okumazdım. Çünkü beni ürküten ve bu kadar kitap varken oturup ben bir pedofiliyi anlatan kitap seçmezdim. Ee, ve bunu okurken ya bin bir kitap, bunu bir şekilde okuyacağım. Bir gün zaman gelecek. Bunu kendi grubumla yap ki ben moderatör olduğum için mecbur okuyacağım. Başka şans yok diye biraz kendimi zorlayarak girdim. Hatta başlamadan önce de en kötü yarım bırakırım. Arkadaşlar da anlayışla karşılar yani olmuyorsa olmuyor ne yapayım falan demiştim. Ama ben çok sevdim. Edebi kısmı bende o kadar ağır bastı ki diğer kısımları silip süpürmedi elbette ama rahatsız ediciliğini daha bir azalttı. En azından dengeledi. Hep rahatsız oluyordum, hep gıcık oluyordum, karakterle sinir oluyordum ama alt tarafında işte e, psikolojik kavramlara girmesi, alter egolar falan bunlar çok tartışılıyor kitapla ilgili. Ben açıkçası okurken hep önümde makale falan da açtım. Bak bu bir edebiyat eseri, edebiyat, edebiyat diye kendimi koşullandıra koşullandıra okuduğum için de bilmiyorum. Çok böyle kasmıştım kendime. İşin o pis tarafı çok rahatsız etmedi dediğim gibi. Ben çok sevdim. Ama hani tavsiye de edemiyorum. Grup da bununla ilgili ikiye bölündü. Çok seven var. Benim gibi hani rahatsız oldum ama edebi yönden çok kuvvetliydi. Bence çok derin bir kitaptı diyen var. Evet derindi ama bana ne? Yani konu kötüydü ve midem bulandı, okuyamadım diyen var. Bu tamamen size bırakıyorum. Ama işte iyi, iyi ki okudum bin bir kitapları tüketmeyi de seviyorum bir taraftan derken bir bin bir kitap daha Sönmüş Hayaller. Geçen seneden beri kütüphanemde duruyor. Ben Balzac'ı çok seviyorum. Gün içinde mutlaka Balzac'ı niye bilmiyorum yani. <laughs> Ruh eşim mi? Daha önceki hayatımda Fransız falan mıydım? Neydim ben? Gün içinde en çok düşündüğüm yazarlardan bir tanesidir. Mesela her kahve içtiğimde mutlaka Balzac'a bir selam çakarım. Ben de böyle farklı yeri olan yazarlardan okuduğum bütün kitaplarını da sevdim. Çok tasvir sevmem, tasviri yormuyor.
Fransız insanının böyle ukalalıklarını, onların böyle abartılı romantizmlerini, o kara, özellikle sınıf çatışmalarının çok derin olması beni böyle gıcık etse de içten içe bunu Balzac anlatınca çok hoşuma gidiyor arkadaş. Yani bu adam yazsın, aşk falan yazsın, ben de okuyayım modunda baktığım için bunu da çok beğendim. Bir iki gencin Fransız sosyete hayatına, burjuvaya böyle bir çıkışı, dalışı. O zamanlar tabii aşk, meşk, gönül ilişkileri üzerinden daha fazla popülerlik kazanıyorlar. Ama girdikten sonra bir Paris yolculuğu, ondan sonra işte hayalleri, kariyerlerinin nereye geldiği falan sonları çok güzel hikayeydi. Çok keyifliydi. Böyle okurken çizdim, çizdim, düşündüm, durdum, güldüm. Uzunluğuna hiç bakmayın. Şair oldukları için ilk bir yüz sayfa falan şiirlerle ilgiliydi. Çok oralarda biraz uf hani okudum evet ama e, falan diye diye okudum. Bir yalan yok ama o yüz sayfadan sonra hikaye ve bambaşka yere evrildi. Nasıl bittiğini ben bile anlamadım. Tavsiye ediyorum zaten. Balzac'ın da tavsiye ihtiyacı yok ama e, bir gün eğer böyle cüsseli kitap okumaya karar verirseniz, kameraya salladım. O zaman bu zamansa mutlaka tanışın derim. Yeşim Türköz Büyü Dükkanı Üçüncü Bahar. Bu benim okuduğum üçüncü Yeşim Türköz kitabı. Büyü Dükkanı'nı okudum. Büyü Dükkanı'nda İki Çınar'ı okudum. Büyü Dükkanı Üçüncü Bahar'ı da okudum. Yine muazzam. Her okuduğumda beni alıp başka bir yere götüren. Bu bir psikoloji kitabı aslında ama psikoloji değil. Böyle bir roman hikaye şeklinde yazılmış. E, psikoloji tekniklerinden faydalanarak aslında e, psikodramatist, değil mi? Evet, psikodrama yapıyor hoca. Klinik yüksek lisansında hocamız önermişti bize bunu. Çok tatlı hikayeler var demişti. Aslında meselenin özü şu. Bir tane dükkan var. O dükkana gidip hayatınızdaki en fazla istediğiniz şey, dileğiniz neyse onu alabiliyorsunuz. Fakat bunun için bir pazarlık yapmanız lazım. Çok iyi bir bedel ödemeniz lazım yine kendi hayatınızdan. O pazarlıkların diyaloğunu okuyorsunuz ve yaşama, hayata dair, isteklere dair, insanın arzusuna, öfkesine, aşkına, idine, egosuna dair bir sürü böyle çarpıcı hikaye oluyor ve çok çok sorgulatıyor. Edebiyat olarak güçlü bir edebi metin beklemeyin ama duygusal ve psikolojik o düşüncenin yumuşak hikayelerinin akıcılığına kaptırmak istiyorsanız bence güzel kitaplardan bir tanesi. Ben Büyü Dükkanı'yla başlamanızı öneririm. Son söyleyeceğim kitap benim hiç anlaşamadığım Şebnem İşigüzel'in Ağaçtaki Kız, bitmesi için resmen dua ettiğim bir kitap. Ee, masayı çok sallıyorum. Pardon.
Ee, <clears throat> bu da bir ağaçtaki kızın, yani çok bunu paylaşmadım da o, o kadar o kadar bana hitap etmedi ki. Bir de çağdaş Türk yazarlar hakkında konuşurken daha böyle dikkatli davranmam gerektiğini hissediyorum. İşi Güzel'e bence ben yanlış kitapla başladım. Okurken böyle salak yerine konduğumu hissederek, ben şey değildim, bazen arkadaşların yorumunu izliyorum, mesela dinliyorum. Burada çok sevdiğim arkadaşlar var. Şöyle yorumluyorlar bazen, işte yazar burada görüşünü çok fazla belli etmiş. Bu kadar etmeseymiş keşke. Hani biraz açık kapı bıraksaymış, biz okuyucu onu tahmin etseymişiz. Bu kadar hap gibi vermeseymiş falan. Ya beni hiç etkilemiyor herhalde o tarz hikayeler derken bu tam öyle oldu. Yani hani böyle de bağlanmaz ki. Hani muhaliflik güzel evet ama okey o kafalardayız ama yine de yani bu anlatma biçimini, hikaye yayışını bir ergen bir kız ağaçta ve bir aşk hikayesi, bir ağacın tepesine çıkıyor, öyle başlıyor. Facebook, Instagram dili yapmaya çalışmış. Yazarın kendi tarzı bence bu değil. Ben İşi Güzel hiç okumadım ama bana sanki çok yapmacık bir kitap gibi geldi. O yaştaki kıza o küfürler, o Facebook dili edebiyatın içinde o kadar olmamış ki. Ben küfürde, argoda severim. Sezgin Kaymaz yazsın mesela. Şahane yazıyor. Yani ne argoyu yakıştırabildim, ne hikayeyi, hikayeyi bağlama şekillerini, vermek istediğim mesajı, atıfları, hiçbirini ama hiçbirini sevmedim. Kitabın sonunu hatırlamıyorum bile. Ee, öyle bir kitap ama işi güzel okuma, işi güzel, işi güzel okumaya devam <laughs> edeceğim. Eğer varsa övdüğünüz, hani bunu oku mutlaka dediğiniz, okurum tabii ki de. Birkaç şans daha vereceğim. Belki de benim yazarım değildir, bilmiyorum. Çok salladık bugün masayı. Şöyle bir göstereyim okuduğum kitapları. Videoyu beğendiyseniz lütfen desteklemeyi unutmayın. Hem yorumlarınızla, hem beğenilerinizle, hem abone olun lütfen. Daha çok çoğalalım. Bana da motivasyon oluyor. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir dahaki görüşmeye kadar iyi okumalar. Hoşça kalın.